Günaydın arkadaşlar. İkili takım hakkında kısa kısa detaylardan bahsedeyim. Alize Soft Plus 100 gram 120 metre. Bir de Alize Cotton Gold Hobby. Etek ve çantada kullandığım iplik 2 yumak gidiyor. Bundan da 2 yumak gidiyor. Yani 1,5'tan biraz fazla. 2 tane toka yaptım. Böyle elbiselerde, böyle takımlarda toka yapmayı seviyorum. Şöyle klipsle. Siz lastik de kullanabilirsiniz. Bir tane çanta, trabzan, sihirli halka, kordonu anglez. Sonra yeleğimde şöyle söyleyeyim, tığ ile ördüm. 4 numara tığ kullandım. Arkada 40 trabzan, önlerde 20'şer trabzan. Evet. Şöyle arka düz, 40 trabzan. İstediğim ölçüde örüyorum. Kol altına gelene kadar. Kolda 3-4, size hangisi uygunsa kesim yapıyorsunuz. Çok basit kesimi var. Tığ örenler zaten bunu çok kolay yapacaktır. Önlerde dediğim gibi 20 trabzan. Yine aynı ölçüde geliyorsunuz. Yakayı şöyle tersten göstereyim. Yakayı koldan sonra bayağı ördükten sonra kesiyorsunuz. Birkaç sıra çıkacak. Şöyle tersten göstereyim, daha anlaşılır olur kesim. Şöyle bakın, kol, yaka bayağı yukarı çıkıyor. Normalde kolla birliktedir genelde açık yakalar. Bu iki sıra çıkıp ondan sonra kesiliyor. Omuzlar düz kalıyor. Önlerde saçaklama yaptık. Sabunluk tekniği diyebilirim. Sabunluklarda çok, çok kullanılırdı. Yine tığ tabii ki. Bu kadar. Eteğe sıra gelince eteği de 2,5 numara tığ ile ördüm. Tığ ile lastik önce başladım. Hani şu şekilde 10 zincir, bel ölçüsü kadar diyeyim, yapıp kenardan ekliyorsunuz. Ondan sonra altına trabzanlarla beraber burada arttırma yaptım. Her 9-10 trabzanda bir arttırma yaptım. Çünkü diğer türlü bütün kalır. Onun haricinde şuraya geldiğinizde şu ayrıma burada şu hizalardan, burada belli zaten. Böyle oval bir eksiltme yapıyorsunuz. Bütün dönerek 2-3 sıra daha ördükten sonra bu fırfır yapıyorsunuz. Bunu da yine tığ işi bilenler, şiş kullananlar, yani çoğu kişi bunu bilir. Bir trabzana 3 veya 4 trabzan dolarak zaten ilk sırada yaptığımı üzeri bu şekilde çok rahat gidiyor.
Takım bu. İpleri bende mevcut. Örmek isteyenler bana ulaşırsa yine yardımcı olurum. Her türlü çantası, tokaları böyle. Şimdi dün yeni ürünler geldi. Soft'un birçok rengi geldi. Değişik değişik. Onları da paylaşacağım sizinle. Bunlar zaten var farklı renkleri. Bu şekilde bir takım. 2 soft, 2 tane de Alize hobi ipiyle. Dediğim gibi örmek isteyenler, ipini temin etmek isteyenler bana ulaşabilirler. Yardımcı olurum. Hoşça kalın.